Hayatın başlangıcı yaklaşık dört milyar yıl öncesine dayanıyor. O zamandan bu zamana birçok farklı türe ev sahipliği yapmış olan gezegenimizde canlılık, hayatta kalabilmek üzerine geliştirdiğimiz davranışlarımız nedeniyle çatışma içerisine girmektedir. İnsanoğlu yaşamı boyunca türlü türlü hastalıklarla mücadele etmiş, türlü türlü salgınlara galip gelmiştir. Veba, kolera, sars, mers gibi salgınların ardından dünya gündemi şimdi de yeni tip koronavirüsü ile meşgul. Koronavirüsü ilk olarak Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmıştır. yirmi yedi Aralık iki bin on dokuz tarihinde Wuhan'daki bir hastaneye ağır pnömoni tanısıyla üç hasta yatırılmıştır. İlk vaka Wuhan'daki hayvan pazarında balık satıcısı olan kırk dokuz yaşındaki bir kadındır. Bu vakada hastalık yirmi üç Aralık iki bin on dokuz tarihinde ateş, öksürük ve göğüste sıkışma hissiyle belirti vermiştir. dört gün sonra ateşi düşmüş, öksürük ve nefes darlığı ise artmıştır. İkinci hasta hayvan pazarından sıklıkla alışveriş yapan altmış bir yaşında bir erkektir. Bu vakada ateş ve öksürük yirmi Aralık iki bin on dokuz tarihinde başlamıştır. Hasta bir hafta sonra solunum sıkıntısıyla hastaneye başvurmuştur. Hastanede ilk iki gün içinde giderek kötüleşmiş ve entübe edilerek mekanik ventilatöre bağlanmıştır. İlk hastalarda alınan örnekler bilinen birçok patojen için test edilmiştir. Yarasa, SARS virüsüne yüzde seksen beş oranında benzerlik gösteren yeni bir koronavirüs tanımlanmıştır. Virüsün damlacık ve yakın temas ile bulaştığı tespit edilmiştir. bir Ocak iki bin yirmi tarihinde virüsün çıkış yeri olduğu düşünülen Wuhan'daki hayvan pazarı kapatılmıştır. Şu an itibariyle yaklaşık yetmiş bin vakanın üç bin ölümün olduğu Çin önlemlerini artırarak salgın ile mücadele veriyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak kabul edilen bu salgın dünyanın neredeyse her yerine ulaşmış durumda. Çin'den sonra en çok ölümlerin yaşandığı İtalya ve İran'da salgın ile mücadelelerini hız kesmeden vermeye çalışıyor. Bazı açıklamalara göre artık merkez üssü Avrupa. Avrupa'nın belki geç kalmış önlemleri, belki de virüs ile mücadelede hangi tekniklerin başarılı olduğunun bilinmemesi nedeniyle virüs yayılmaya devam ediyor. Yaşlı nüfusun fazla olması sebebiyle ölümler durdurulamıyor. Türkiye'de ilk vaka ise on bir Mart'ta görüldü. Şehir bilgisi paylaşılmadan aktarılan hastanın etkileşimde olduğu insanlar da dahil koronavirüs şüphesi nedeniyle karantina altına alındı. Hastanın sağlık durumuna ilişkin açıklamalar sürerken vaka sayılarının da artması ile ülkemizde önlemler artmaya devam ediyor. Özellikle yurt dışı bağlantılı kişiler, yurt dışına seyahat edip dönen vatandaşlar şüphenin odağında olup birçok yurt dışı ulaşım seferleri de durma noktasında.
Umre ziyareti sebebiyle Medine'ye gidip dönen vatandaşların arasından koronavirüs vakalarının çıkması ile resmi olarak kabul edilen rakamlar yükselmeye devam ediyor. Tedbirli olalım, panik olmayalım açıklamalarının yetersiz kalması nedeniyle birçok insan süpermarketlerden yaptığı alışverişlerle evlerinde tüketim malzemelerini stoklamaya başladı. Marketlerde ve eczanelerde antiseptikler ve kolonyalar tükendi. Peki şimdi ne olacak? Birçok uzman havaların ısınmasıyla birlikte virüsün etkisini yitireceğini ve salgının kontrol altına alınacağını ifade etti. Yine de tedbiri elden bırakmadan dünya genelindeki tüm insanlar kendini salgından koruyabilecek bir takım tedbirler almalılar diye de ekledi. Peki ne gibi önlemler alabiliriz? Bulaşıcılığın el teması ile gerçekleşmesi üstüne basıla basıla ifade edilen bir gerçek. Bu süre zarfında el temizliğimize azami ölçüde dikkat ederek, insanlarla teması en düşük seviyede tutarak, bağışıklık sistemimizi güçlü tutan doğal sebze ve meyveleri tüketerek ve uyku düzenimizi bozmadan yaşamımıza devam etmemiz gerekmektedir. Maksimum dört saatte bir sabun ile el yıkama, dezenfektanlar ile mikrobik oluşumları engelleme ve olabildiğince toplu ulaşım, alışveriş mağazaları yani ortak kullanımı sık olduğu yerlerden uzak durarak kendimizi bu süreçte güvence altına alabiliriz. Herkese geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor, sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyoruz. Kalın sağlıcakla.